Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, <clears throat> bir e, bir dakika. Eee, birkaç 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 ay önce <laughs> söyleyemedim, pardon. Birkaç bak yine söylemedim. Birkaç ay önce eee, hassasiyet ve kontrol videosu atmıştım. <clears throat> Eee, şimdi daha iyisi, daha yenisi geldi. Onda biraz daha sekme oluyordu. Bunda çok daha iyi. Yani daha çok düzelttim arkadaşlar. Bunu daha çok beğeneceğinize, beğeneceğinize eminim. Şimdi de videoyu başlamadan önce videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi M dördümü aldım. Şöyle bir mermisini şey yapayım. Arkadaşlar şimdi size ilk önce hassasiyeti göstereyim. Sonra e, paylaşım kodunu, bir de kontrol paylaşım kodunu da atacağım. E, şöyle şöyle. altı x'i de var. Tamam. İlk önce lazerden başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Hiç sekmiyor gördüğünüz gibi. Dümdüz gidiyor. iki x'e göstereyim. Arkadaşlar şimdi iki x'e gördüğünüz gibi, iki x'e gördüğünüz gibi şey oluyor arkadaşlar. E, şöyle biraz daha kasma oluyor gördüğünüz gibi. E, neden? Çünkü iki x'e fazla uğraşmadım hassasiyet olarak. iki x'e fazla hassasiyetini yapmadım yani. Rastgele bir şey yaptım. Siz iki x'i kendiniz yapabilirsiniz. Çünkü iki x'e hiç oynamıyorum ben. Ya mecbur olduğum zamanlar oynuyorum ama normalde hiç oynamıyorum. üç x bayağı iyi. Gördüğünüz gibi dümdüz gidiyor. Hatta şuraya deneyeceğim. Gördüğünüz gibi. Bir daha. Bir de arkadaşlar size bir taktik vereyim. Ee, nasıl desem. Mesela e, dur ne diyecektim ben? <laughs> Pardon, unuttum şu an. Ne diyeceğimi unuttum lan. Bir dakika. Düşünüyorum şu an ne diyeceğimi. Oğlum ne diyecektim ben? Heh. <clears throat> Yatarak daha iyi sprey atabilirsiniz bu arada. Bir de bir e, neydi? Abi bak unutup duruyorum çünkü küfür edeceğim. Eee, size bir taktik vereceğim arkadaşlar. F P S oyuncusuysanız şu anda nasıl görüyorsunuz e, silah aş-, alttan görüyorsunuz. E, şöyle kontrollerden gelişmiş kontrollere geliyorsunuz. Hızlı koşu hassasiyetinin üstünde beş N dinamik tuşu var. Bunu kapalı olacak sizde büyük ihtimal. Oyuna yeni başladıysanız, hiç ellemediyseniz böyle olacak. Gördüğünüz gibi bayağı ekranı kaplıyor şey. E, silah. Ama burada Hızlı koşu hassasiyetinin be-, üstündeki B Ş N dinamik tuşunu açarsanız gördüğünüz gibi silah aşağıda oluyor. Ve size daha iyi bir, e, potansiyel kazandırıyor. Potansiyel kazandırıyor. Şimdi kaldığımız yerden dört x'e devam edelim. Şuradan açık. dört x de bayağı iyi bence. Şöyle yatarak daha iyi zaten. Onu da göstereyim. Şuraya da. Gördüğünüz gibi. altı x çekelim. Ben üçe çekerek oynuyorum. altı ile oynayan varsa ne bileyim ben. altı ile oynanmadığı için üçe çekeceğim. Şöyle. Bu da bayağı iyi bence. Hatta yatarak da göstereyim. Şuraya sıkalım. Şuraya da sıkayım. Evet. Bir de arkadaşlar T D M G, yani bir tane daha taktik vereceğim. T D M G'siniz arkadaşlar. Ee, full yani kafa atmak istiyorsunuz. Bildiğiniz gibi dürbün açmadan şöyle kafa atıyorlar. Böyle falan işte T D M G'ler böyle yapıyor. T D M G olmak istiyorsanız arkadaşlar, H S atmak istiyorsanız daha kolay. Ee, şöyle silahlarınızı aldığınızda üstünde oto ve tekli var arkadaşlar. Yani her silahta oto ve tekli değil, seri meri de oluyor da. Tekliyi alıyorsunuz arkadaşlar. Ve, e, sadece H, H S atmaya çalışıyorsunuz. Bu size T D M G yapabilir arkadaşlar. Yani daha rahat H S atmanıza rahat şey olur. Hatta şöyle de atabilirsiniz. Tekli zaten. Gördüğünüz gibi. Daha rahat alışırsınız. Şöyle zaten. Tek, e, tek tek H S atmayı deneyebilirsiniz. Şu da olabilir. Hatta bu bayağı iyi. Bir dakika, ben bunu hiç görmemiştim lan, bu güzelmiş. Bir kalk. Heh. Mesela şöyle şey yaparken ortaya alın. Böyle yapabilirsiniz. Bu da size bir taktik olsun. Ee, şimdi gelelim, e, ayarlara. Şöyle, e, butonları özelleştire geleyim. Özelleştir. Şurada plan ikinin paylaşım kodunu. Evet, geçersiz olsun. Evet arkadaşlar, paylaşım kodu bu. E, bunu yapıştırarak paylaşım yapabilirsiniz. Bir de şey arkadaşlar, e, yapamazsanız açıklama kısmına, yani kod geçersiz falan derse açıklama kısmına, e, Discord adımı ve, e, etiketimi bırakacağım. Gelip bana, e, şey yapabilirsiniz, sorabilirsiniz neden olmuyor ya da yenisini de çıkartabilirim bu kodun. İşte öyle yaparım. E, şimdi kaydet.
Hassasiyet. Plan yönetimi, bu planı paylaş. Ben dört parmağım bu arada. Tablet. iPad değil ama tablet. Kopyala ve paylaş dedim. Gördüğünüz gibi bu. Bunu yazıp şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar video e, videoyu beğendiyseniz e, beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Sonuna bir üç x'e sprey atalım. Nı nı nı.